Hünkârımız tertibi fark ettiğinde Hekim Paşa'ya bir ilaç hazırlamasını emir buyurdu. Kısa süreliğine zehirlenme belirtisi gösterecekti.
Böylece hepimiz Allah göstermesin sultanımızın zehirlendiğini düşündük.
Ama neden? Niçin böyle bir tertip hazırlandı?
Paşam haini bulmak için.
Peki bulundu mu?
Bulundu.
Kimmiş bu alçak?
Mahmud Paşa. Hünkârımızın zehirlendiği zannedilecekti. Ve kızı kurtarmaya geleceklerdi. Böylelikle hain bulunacaktı. Tertip işe yaradı. Kızı kurtarmaya gelen Mahmud Paşa'ydı.
Buna nasıl cüret eder? Mahmud Paşa bu cesareti nereden buluyor?
Hünkârımız da sizlerden bunu ortaya çıkarmanızı istiyor. Bir heyet kuracağız. Osman Paşa, Fuat Paşa, Adliye Nazırı Nurettin Paşa. Hünkârımızın emriyle bu heyetin azaları sizlersiniz.
Vazifemiz?
Mahmud Paşa'yı sorgulayacağız. Bir iddianame hazırlanacak. Bu işin arkasında kimler var tespit edilecek. Akabinde de mahkeme oluşturulacak. Buyurun.